Merhaba arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Bugünkü videomun amacı Team Carrot'ı tanıtmak olacak. Yani kendi takımımı. Hemen bir şey hakkında girecek olursak, bu kanal 2014 7 Mayıs'ta kurulmuş olarak gözüküyor. Ama 9 Aralık'ta falan kanalları daha eklemeye başladım. Belki siz bu videoyu 2015'te falan göreceksiniz. Kim nerede görecek bilmiyorum artık. Ana sayfaya bir tekrar geleyim. Şu şey değişebilir mesela. Resim değişebilir. Üyeler sadece şunlar var. Bunlar bayağı aşağı doğru artacak. Şimdi kurucu ben işte Havuç Oyun. Hakkında eve gelecek olursak yine bu team'in amacı kanalınızı tanıtmak ve abonenizi arttırmaktır. Evet, şartlar 200 izlenmeniz olacak bir kere. Çok fazla bir şey değil. 200 izlenme. Artı 20 aboneniz olacak. 20 abone. Onun dışında aktif bir kanal olmanız gerekiyor. Yani en az haftada bir video koymanız gerekiyor. İstisnalar olur, bilmem ne olur. 2 haftada bir koyabilirsiniz. Bir ayda bile bir koyabilirsiniz ama sadece istisnalar olabilir. Çok nadiren yani bir durum çıkar, bir şey olur. Öyle. Nasıl katılacaksınız? Şu katılım formuna geleceksiniz. Kaç aboneniz var? Kaç izlenmeniz var? Ne zamandan beri video çekiyorsunuz? Kanal linkiniz ve Skype'ınızı yazacaksınız. Buraya da adınızı, soyadınızı, yaşınızı, nerede oturduğunuzu, onu falan yazacaksınız. İşte hemen şöyle yapalım. Evet, kurucu işte dediğim gibi Havuç Oyun. Ben yine bir Team Carrot'a gelelim. Öyle arkadaşlar işte. Bu dediklerimi yapmanız gerekiyor. Aktif bir kanal olmanız gerekiyor. O kadar. Yaş sınırı yok. Yaş sınırı yok. Her yaştan katılabilirsiniz ama yani 10 yaş altı falan bir bakacağım ona, yani çok fazla şey çıkarsa, çok küçükseniz onu değerlendireceğim ben. 10 yaşın altında falansanız. Öyle işte. Katılmak isteyen katılır. Şimdi bu kanal fragmanı, bu video, bu kanal fragmanı olacak. Bu videoda gördüğünüz her şey değişecek çünkü. Diyeceklerim bu kadardı. Ama şunu unuttum. Hani bu kanal hani Team Potato'ya benziyor. Şu şekilde buraya mesela video yükleyenler olacak. Kanallarınızı tanıtacağım. Mesela Kırmızı Elmadır, Alper Oyundadır, Oyun Saatidir, Ömer Oyundadır. Yani hepsini şey yapacağım. Tek tek tanıtacağım. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla saçmalamadan ben videoyu kapatmak istiyorum.
Nasıl bitiriyordum lan ben video? Ha. Neyse arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Havuç yemeyi unutmayın abi.